Troller, İskandinavya folkloründe geçen ve korkunç gözüken bir mistik, insanımsı devasa yaratıktır. Daha insanları kaçıran vahşi ve daha insan benzeri yaratıklara kadar birçok farklı şekilde tasvir edilmişlerdir. Bu hikayede bahsedeceğim troll ise bizler gibi insani duygular yaşayan, aşık olan, acı çeken ve hayal kırıklığını hissedebilen bir troll. Demek ki bütün insanların aynı olmadığı gibi bütün troller de aynı olmayabiliyormuş. Herr Mannelig genç, yakışıklı bir şövalyedir. Dönemin genç kızlarının gözdesi olan Mannelig, bu durumdan hoşnuttu yalnız, kendi köyünde bir genç kız ile beraberlik sürdürmekteydi. Bir gün troll kızı genç şövalyeyi görür ve iki farklı tür olmalarına aldırmaksızın aşık olur Herr Mannelig'e.
Aldrig har det varit någon sadel upp på den, ej heller.
Bir süre cesaretini toplayamaz ve hislerinden bahsedemez. Uzun bir süre geçtikten sonra hislerini anlatmak ister. O kadar seviyordur ki Herr Mannelig'i, sahip olduğu her şeyi uğruna feda bile edebilir.
I kunden väl svara endast ja eller nej om
Sonunda karşısına çıkar genç şövalyenin ve kırık İsveççesiyle der ki, Herr Mannelig, Herr Mannelig, benimle evlenir misin?
Kvarnarna 12 som står mellan Tillö och Tärnö.
Herr Mannelig bu teklifi kabul ederse troll insana dönüşecektir. Genç şövalye troll kızını üzmemek ve onu reddettiğini anlaması için cevapsız kalmayı seçer.
Herr Mannelig, Herr Mannelig, troloven.
Troll kızı tekrar eder. Herr Mannelig, Herr Mannelig, benimle evlenir misin? Yeniden cevap alamayan troll kızı bu sefer ona verebileceği mükemmel hayattan bahseder.
Eller nej, om ni vill igen eller ej.
Hiçbir şey söylemeden troll kızının yüzüne öylece bakar şövalye. Tekrar eder trollün sözleri. Herr Mannelig, Herr Mannelig, benimle evlenir misin?
Och strida Du i strida vill
Sana vereceğim tüm şeyler için. Eğer istiyorsan sadece evet veya hayır de. Yapacak mısın yoksa yapmayacak mısın? 12 değirmen vereceğim sana. Tillö ve Ternö arasında. Taşları en kırmızı bakırdan yapılmış ve çarkları gümüşle doldurulmuş. Bir kılıç vereceğim sana, halkaları 15 altın yüzükten. Ve benim istediğim gibi savaşacaksın, kazanmak için savaş meydanında.
Eder vill jag giva en
Çok yeni bir gömlek vereceğim sana, yıpranmamış, en iyisi. Dikilmemiş iğne veya tahtayla ama beyaz ipekten tığ işi. Herr Mannelig'in artık bir cevap vermesi gerekiyordu.
Eller tråd, men virkad av silket det vita.
Trollün yüzüne bakarak onu Hristiyan bir kadın olmadığı için reddeder ve şöyle der. Eğer Hristiyan bir kadın olsaydın, hediyelerini memnuniyetle kabul ederdim. Ama biliyorum ki sen en kötü trollsün, sen en kötü ruhun çocuğusun.
Svara endast ja eller nej, om i viljen eller ej.
Dağ trolü gözyaşlarına hakim olamaz. Acıdan ve hüzünden titreyerek ve inleyerek kapıdan dışarı koşar. Bu sözler dökülür ağzından. Yakışıklı bir genç adama sahiptim ve o bana azap verdi. Mağarasına kaçan troll, yaşadığı üzüntüyle öyle acı bir çığlık koparır ki bütün dağlar sarsılır ve ağaçlardaki bütün kuşlar uçar.
Herr Mannelig, Herr Mannelig, troloven i mig,
Hatta acısına üzülen bazı kuşlar trollün yanına gider ve onunla birlikte ağlarlar. Acımasız şövalye köyüne döner ve bir zaman sonra köyde onu bekleyen genç kız ile evlenir, hatta çoluk çocuğa karışır. Dağ trolü ise bu acı ile bir ömür geçirir. Nesilden nesile anlatılan bu karşılıksız aşk öyküsü çoğu zaman dinleyenlerini etkilemiştir. Günümüzde Herr Mannelig'in birçok versiyonu bulunmakta.
Hade jag fått den fagerungersvän, så hade jag mistat min plåga. Herr Mannelig, Herr Mannelig, troloven i mig, för det jag bjuder så gärna. I kunden väl svara endast ja eller nej, om i viljen eller ej.